Dedi Rüqəyyə, dedi dağım qara məcər, salan əmrim sənə qurban. Aramını qəmlər alan əmrim, sənə qurban, qardaşsız oğulsuz qalan əmrim. Qardaşsız oğulsuz qalan əmrim, sənə qurban, ay balam, ay balam, ay balam. Qoymadılar ki yaşayasan. Baban üçün darıxırdım, baban geldi ama sen gittin bana. Sen kalmadın bana. Ay kardeşimin mənə əmanəti. Ucalsaydın əgər Tuba olardın. Xanımlar gətirə sən dərya olardın. Tez öldürdü səni zalim adamlar. Və yoxsa sən qalıb Zəhra olardın, anama bənzərim bala. Lay lay balam lay lay.
Rukayye, annen kurban olsun yüzündeki gamzene. <laughs> Kısacık ömründe kırk ömürlük kahır çeken kızım. O küçücük yüreğindeki yangınlara anam kurban Rukayye. El kadar Ali Asgar'ıma lay lay diyenim öldü. Babam nerede diyen Hüseyin'imin gülü soldu. <laughs>
Ortalığı velveleye vermeyin artık. Sizi mi dinleyeceğiz?
Karışmayın şu acılı insanlara.
Sussun artık bu esirler.
Peygamber torunlarına reva mıdır bu? Rahat bırakın onları.
Tamam artık, uzatmayın. Kesin sesinizi. Dağılın siz de.
Bırakın bu insanları.
Daha ne kadar harabeliklerde kalacak evladı Resul?
Kendine gel be adam. Müminlerin emiri Yezid bin Muaviye onların burada kalacaklarını söyledi. Sen halifene karşı mı geliyorsun?
O mu bizi itip kalkmanızı emretti?
Eh, sussana sen. Ne diye ahaliyi kışkırtıp fitne çıkarıyorsun? Dağılın hemen buradan.
Ey insanlar, toparlanın. Şam Melikesi Hinde Hanım geliyor.
Henüz duydum Seyidem. Başınız sağ olsun. Burada kalmanız uygun değil artık. Müsaadeniz olursa sizi sarayda ağırlamak isteriz. Misafirlerimizi alıp saraya geçiyoruz.
Zalim Yezid, Seyyide Rukayye'nin vefatı üzerine artan tepkilerden çekindiği için evladını